Eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Bilakis onlar diridirler fakat siz bunu anlamazsınız buyuruyorsun. Ya Rabbil Alemin, şehitlerimizin ruhlarını şad, makamlarını âli eyle ya Rabbi. Bu vesileyle bütün ölmüşlerimize, geçmişlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizleri her türlü kazalardan, belalardan, tehlikelerden, insani ve şeytani şerlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Cümlemize dünyada, ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, anamızı, babamızı, bütün müminleri bağışla ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamu alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Dualarımızın kabulü için, ümmeti Muhammed'in sıhhat, sağlık ve selameti, hayırlar, fethi, şerler defi için, umduklarımıza nail olmamız, korktuklarımızdan emin olmamız için, bütün ölmüşlerimizin, geçmişlerimizin ruhu için, şehitlerimizin ruhu için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha. Allah kabul eylesin.